Que los puedes imprimir usando la computadora que tienes en el escritorio.
Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun buldum.
Pero hay otras cosas que te tengo que explicar.
Bugün de bunu deneyeceğiz. Yani
La primera, la temperatura de la oficina. El sistema de ventilación últimamente ha estado fallando que hasta se vuelve loco.
biraz çok az oynadım. Yani pek hala bir bilgim yok.
Mi recomendación es que estés prendiendo y apagando el sistema de ventilación, logrando así una temperatura normal en la oficina.
Kamerayı nereden açıyoruz yani onu bile bilemiyorum. Şu an böyle. Buraya böyle bir şey verebiliyoruz.
La segunda es que, aparte de que el sistema de ventilación ha estado fallando, la energía de la oficina también.
Şuna basınca amacımız galiba işte bunları yapmak.
Así que hemos improvisado una palanca de trastoyo para que recargue la energía de la oficina.
Bunları tamamlayacağız. Animatronikler bizi yakalamadan.
Recuerda que usar la ventilación y la computadora consumen energía. Y por último, tienes una linterna con unas cuantas baterías. Lo malo es que se agotan muy rápido. Aún así, usa la linterna para ver en la oscuridad. Eso sería todo. Buena suerte en tu primera noche.
Arkamızdaki ne işe yarıyor bilmiyorum. Sanırım piller sınırsız. Buradan bir kırmızı bir şey geliyor yalnız. Nasıl yapacağız onu? Bu arada ışığımız bitti. Kanka daha nasıl bir animatronik gelecek onu bile bilmiyorum ki. Sanırım en baştan mahvolduk. Şunları bir bitireyim en iyisi. Hani nasıl bir oyun çözemedim hala bu arada. <laughs> Yani.
Deneye deneye çözeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Galiba başaramayacağız ama. Galiba saat şurada. Dur. Pardon arkadaşlar. Şurada şurası altı olunca galiba yenilmiş olacağız. Bunları bitirmemiz gerekiyor diye sanıyorum. Öyle sanıyorum. Yani umarım öyledir. Şunu da yapalım. Bu arada çok az kaldı. Hadi hadi. Galiba başaramayacağız ama. Yalnız büyük ihtimalle yaptık. Hadi. Tamam tamam. Bitti bu iş. Başardık. Ya da başaramadık. Ve başardık. Bu arada oyunda İngilizce yok. Sadece İspanyolca yani. Bak yani buradan yapıyorum ama hiç dil değiştirme yeri yok. U S B demişti. Buraya basınca ne oluyor? Hmm. Yani şimdilik bu kadar. Bence gayet iyi oynadım. İkinci geceyi bilemiyorum. Sonraki bölümde oynarız.